Ama şimdi şöyle, 200 milyon dolara aldığınız tank palet fabrikasını çok kısa süre içerisinde yarısını 300 milyon dolara Katarlara satmışsınız.
Ne? Yalan kardeşim, ben bir tank palet fabrikasına bir kuruş para vermedim, kiraladım çünkü.
Öyle mi?
50 milyon dolar yatırım yapacaktım. Şirket yapacaktı bunları. Katarlarla ortaktım, bir de yerli ortağım vardı. Ben aldım. 1 milyar dolar ciroya kadar çıkarttım. İlk 100'e girdi dünya savunma sanayi sıralamasında. Dağılmış bir şirketi 4000 çalışana çıkarttım. Sonra görevim bitti. Bir bayrağı bir vatansever adama devrettim.
Nasıl bitti göreviniz, ben onu anlamıyorum. Niye göreviniz bitti sizin?
Ya, ortaklar arasında ihtilaflar çıktı.
Şimdi siz şu bir kere önce adım adım gidelim. 200 milyon dolara aldığınız tank palet fabrikasının yarısını Katarlara 300'e satmadınız mı?
Ya gene kurguyu yanlış yapıyorsun. Hayır kardeşim ya. Ben BMC'yi aldığımda Katar, tank palet falan filan yoktu. Dağılmış bir şirketti. Onları toparlamak için şirketi aldım ben. O şirketin, dağılmış şirketin yarısını Katarlılara sattım.